Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tatlı tarifim var. Biraz kalorisi yüksek ama her zaman olmasa da arada bir yapabileceğiniz bir tarif. Diğer lokma tatlısı, halka tatlı gibi tatlılara benziyor tadı. Hadi buyurun yapımına geçelim. İlk olarak tatlımızın şerbetini yaparak başlıyoruz. Buraya 2 su bardağı toz şeker ve 1,5 su bardağı su ekledim. Kullandığım bardak ölçüsü normal klasik 200 milimlik su bardaklarından. Ve şerbetim kaynadıktan sonra içerisine 3-4 damla limon suyu sıkacağım ve tamamen kıvamı koyu bir kıvam alana kadar, yani yaklaşık 25-30 dakika kaynatacağım. Evet, şerbetim kaynadı. Bir sürede bir 5 dakikadır da bekletiyorum. Kıvam bu şekilde yoğun kıvamlı, koyu kıvamlı bir şerbet olacak. Daha sonra soğumaya bırakıyoruz ve hamurumuzu yapmaya geçiyoruz. Evet, şimdi hamuru içinde kaseme 2 su bardağı un aldım. Üzerine yarım su bardağı süt ilave ediyorum. Oldukça kolay bir tatlı. Çok kısa sürede yapabileceğiniz bir tatlı. Bir tane yumurta sarısı. Burada da 2 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı ve 1 yemek kaşığı da sıvı yağ var. Bunu da ekliyorum. Ve 1 yemek kaşığı da sirke, elma sirkesi kullandım. Üzüm de kullanabilirsiniz elinizde ne varsa. Ve burada da bir silme çay kaşığı maya var, instant maya. Yarım çay kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı da tarçın. Bunları da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle suyunu da bir bardak su ilave ediyorum önce. Sonra kıvamına göre eklemeye devam edeceğim. Kıvamı çok katı olmayacak. Krep hamuru gibi. Hatta krep hamurundan biraz daha ince yapabilirsiniz kıvamını. Evet, henüz bir su bardağı su yeterli gelmedi. Kıvamı kalın. Ben şöyle yarım bardak daha ilave ediyorum. Her unun su alma kapasitesi farklı olduğu için bunu bu şekilde kıvamına bakarak ayarlayacaksınız. Benim hamuruma 1,5 su bardağı su yeterli oldu. Böyle içerisindeki Topaklanmış olan unlar tamamen kaybolana kadar, pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Daha sonrasında da hamurumu bir 15-20 dakika kadar bekletip pişirmeye geçeceğim. Evet, şimdi kreplerimizi artık pişirmeye geçiyoruz. Yani tatlımızın kreplerini. Şöyle bir çay kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum krep tavama. Tavamı önceden bir miktar ısıttım. Ve fazla yağını da böyle peçeteyle alıyorum. Her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Ve üzerine hazırlamış olduğumuz ve 10-15 dakika kadar beklettiğimiz hamurdan koyuyorum ve şimdi pişireceğim. Normal krepten biraz daha farklı pişecek. Yani krep gibi yumuşak olmayacak da böyle kurutarak pişireceksiniz daha uzun süre ve biraz kısık ateşte. Evet, şimdi bu kısmını çevirdim. Bu şekilde çevirerek 5-6 defa çevirerek kuruta kuruta pişireceğiz. Yani tamamen gevrek kıtır olmuyor tabii ki ama krebe göre biraz daha sert bir kıvamı oluyor. Gerçekten oldukça pratik bir tatlı. Bu şekilde kreplerini önceden hazırlayıp daha sonra da diğer işlemlerini yapabilirsiniz. Şerbetini ve krebini önceden akşamdan hazırlayıp ertesi gün kızartma ve sarma işlemini yapabilirsiniz. O zaman çok daha pratik bir şekilde çok daha kısa vaktinizi alarak tatlınızı hazırlamış olursunuz. Oklava kullanmadan, hamur yoğurmadan yapabileceğiniz harika bir şerbetli tatlı. Evet, şimdi krepleri pişirdikten sonra sararken yapıştırma için kullanacağımız sosunu hazırlayacağız. Burada bir yemek kaşığı kadar un var. İçerisine bir miktar su ilave ediyorum. Şöyle bir çırpıyorum, kıvamına bakıp tekrar ekleyeceğim. Evet, sosumuz hazır. Kıvamını da göstereyim. Şöyle sürülme kıvamında olacak. Bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi kreplerimizi sarabiliriz. Şu şekilde 3 tanesini üst üste koyacağım.
Ve daha sonra şöyle açarak kenar kısımlarına bu hazırlamış olduğum sostan sürüyorum. Bu tatlı tarifini ben bir Arap kanalında görmüştüm. Bu tarz kızartmalı, lokma tatlısına benzeyen tatlılar Arap kanallarında çok fazla, onların kültürlerinde çok olduğu için. Özellikle Lübnan, Suriye bu taraflarda çok yaygın kültürlerinde. Eğer bu tarz tatlıları seviyorsanız oradaki kanallardan da bakabilirsiniz. Ve son katı da şu şekilde sürüyorum. Ve daha sonra sarıyorum. Çok sıkı bir şekilde sarmıyorum. Şöyle biraz gevşek. Ve daha sonra bu sarmış olduğum hamuru şöyle 1-1,5 parmak kalınlığında kesiyorum. Bunu bu şekilde daha sonra da şeklini şöyle düzeltebilirsiniz elinizle. Hepsini bu şekilde sarıp keseceğim. Evet, tatlılarımı şimdi kestim. Artık kızartmaya hazır. Ben bu şekilde bu kadar yaptım. Aile sayınız eğer fazlaysa malzemeleri iki katına çıkararak da hazırlayabilirsiniz. Evet, kızartmak için de tavaya yağımızı alıyoruz ve şöyle bir tahta kaşıkla bakıyoruz. Şu anda yağımız güzel ısınmış. Yağ ısınana kadar yüksek ateşte açıp daha sonra yağ ısındıktan sonra da ateşin altını kısıyoruz ve tatlılarımızı içerisine bırakıyoruz. Bu şekilde önlü arkalı tamamen kızarana kadar hepsini kızartacağız. Evet, şimdi tatlılarımız kızardıktan sonra yağdan alıp şerbetin içerisine bırakıyoruz. Evet, tatlılarımızı da şerbetin içinde 1 dakika kadar tutup sonrasında çıkarıyoruz. Evet, tatlılarımı kızarttım ve üzerinde cevizle servis ettim. İsterseniz Antep fıstığı ya da Hindistan ceviziyle de yapabilirsiniz. Oldukça pratik bir tatlı. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yalnız şuna özen göstermenizi tavsiye ederim. Bir parmaktan daha kalın kesmeyin. Çünkü kalın kestiklerimin içi çok güzel pişmedi. Yani şu kalınlıkta olanların içi birazcık yumuşak kaldı. Bir parmak şeklinde kestiklerim çok güzel olmuştu. Şöyle bir tane de umarım tatlı tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.